Hepinize merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda daha önce çekmiş olduğum Korkmaz tencere tanıtımının biraz daha ayrıntılısına gideceğim. Nasıl gideceğim? Çok soru geldi bu konu hakkında. Arkadaşlar memnun musun? İşte kararma olmuş mu? Kötü yorumlar var. Sen memnun musun? Kullandın mı? Deneyimlerin neler? Gibi bir sürü soru geldi. Ben de bu videoyu değiştirip çekmeye karar verdim. Ve sizin için daha henüz evli olmamama rağmen bu tencerelerle değişik yemekler yapıp tencereleri gözlemledim. Şimdi öncelikle bu videoyu çok uzatmayacağım. Çok kısa keseceğim. Olabildiğince sizi sıkmadan hemen değinmek istiyorum. Bu pilav tenceresi diye geçen tencere. Tabii ki pilav bunda pek yapan arkadaşımız yoktur. Ama göreceksiniz ki gayet kaliteli bir tencere. Hepsi yemekleri pişireceğim için hiçbir şekilde problem olmadı ve içinde de kararma meydana gelmedi. Bu tenceremiz sos tenceresi. Bu çikolatalı bir sos yaptım. Tabii ki dibine tutma yapıyor çelik olduğu için. Yüksek ateşe koyduğunuz zaman ne getirsiniz getir, teflon da getir, granit de getir, hatta tefali getir, tefalin altına bile tutar arkadaşlar. O yüzden önemli olan sizin bu tencereleri güzel kullanmanız, dikkatli kullanmanız olacak. Bu da bir diğer derin tenceresi, çorba tenceresi de diyebiliriz. Bu tencerede gayet güzel, hiçbir şekilde çorbalarda kararma yapmadı. Ben bu üründen de memnun kaldım. Bu ürünü denemedim. Bu süt tenceresi gibi büyük bir tencere. O yüzden buna göre bir yemek bulamadım. Zaten yapı olarak tencereler genelde aynı kalıp ve aynı üretim olduğu için onda leke yapan bunda da leke yapacaktır. Buna kaçış yok. Bu tavasında köfte yaptım. Patates kızartması yaptım. Biber kızarttım. Domates kızarttım ve bunların hepsini arka arkaya yaptım arkadaşlar. Hiçbir kimyasal kullanmadan sadece sıcak suda beklettim. Ondan sonra bulaşık süngeriyle yıkadım. Sonuç bu arkadaşlar. Hafif bir lekelenmeler, kenarlarda bir hafif kararmalar oldu. Ama gerçekten size söylüyorum ki domates falan aşırı yaktı bunun dibine. Çünkü domates bayağı uzun sürede pişiyor. O yüzden bence bunu cifle ya da telle yapmış olsam bu kararmalar da gidecek. Ya da karbonat ve sirke de bu tencere diplerindeki kararmalara iyi geliyor. Tek söyleyebileceğim nokta bu. Hangi çeliği getirseniz getirin, dibine zaten tuttuğu zaman Bütün tencereler aynı reaksiyonu gösterecektir. O yüzden korkunuz olmasın. Bunu sirke ve karbonatla gayet parlak yapabilirsiniz. Onu da bir diğer videomda inşallah size kanıtlamak isterim ki gözle çok görülür bir şekilde bir kararma meydana gelmedi. Ufak ufak bir kararmalar var. Bilmiyorum kamera açısından nasıl gözüküyor şu an, onu tam tahmin edemiyorum ama gerçekten olay bu. Ben tencerelerimden gayet memnunum. Benim işimi görecek tencereler, büyüklükleri çok güzel. Tavasının olması, sos tenceresinin olması, karnıyarık tenceresinin olması ve aynı zamanda bu kapağın tavaya da uyumlu olması ya da bu kapağın tavaya uyumlu olması benim için güzel bir nokta. O yüzden ben bu seti tercih etmemdeki sebep buydu. Tavasının olması, sosluğun olması. Çünkü bunlar kullanılacak şeyler. O yüzden kullanılmayan bir malzemeyi almak istemedim. Beni diğer çeyiz videolarımdan tanıyan arkadaşlarım varsa ekstra zaten tavam ya da tencere almayacağımı söylemiştim. Tek tencere takımım bu. Ve onun yanında sadece pilav tencerem var. Ekstra olarak granit. Onun dışında tencerem yok. Sadece tavalarım var. Günlük kullanacağım tavalar var. Bu kadar ekstra bir set alma gereksinim duymadım. Zaten gerek de yok. Gereksiz alışverişlerden olabildiğince kaçınalım. Bu videom buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi de gönderirseniz sevinirim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.